Gel bakalım beş numaraya. Ne diyor bize? X gerçel sayısı için olduğuna göre x aşağıdaki özelliklerden hangisine ait olamaz? Güzel. Şimdi ben bu soruyu çözmeden önce sana bir şey soracağım. Kanalımda da zaten paylaşmıştım bunu kavram yanılgılarında. Şunu biliyor musun ya? bir bölü x büyüktür iki dediğim zaman ben paydamdaki şu x'i kafama göre sağ tarafa çarpı olarak atabilir miyim, atamaz mıyım? Söyle bana, cevabını sen söyleyeceksin, bekliyorum. Atamam. Peki bütün durumlarda mı atamam? Atamam hocam. Bütün durumlarda atamam değil. Hangi durumlarda atabiliriz? Ben sana söyleyeyim. X'in işaretinin ne olduğunu bildiğimiz durumlarda atabiliriz. Örneğin sorunun başında bize x bir doğal sayı deseydi, x bir doğal sayı deseydi, biz x'in negatif olmadığını, pozitif olduğunu bildiğimiz için, sıfır da olabilir tabii ama negatif olmadığını bildiğimiz için ikinin yanına çarpı olarak atabilirdik. Peki bunu yapmamızdaki neden ne? Yani pozitif veya negatif olmasını bildiğimizde ne oluyor? Şu oluyor. Negatif eğer olsaydı aradaki bu büyüktür işareti bu çarpı olarak ikinin yanına gittiğinde ters çevrilirdi, küçüktür olurdu. Fakat pozitif olduğu zaman çarpı olarak gittiğinde değişmiyor, yine büyüktür olarak kalıyor. Yani biz x'in pozitif veya negatif olma durumuna göre karşıya çarpı olarak atabiliriz. Mesela bu sorumuzda beş pozitif olduğunu bildiğim için birin yanına çarpı olarak atarım. X artı altı büyüktür beş, x büyüktür eksi bir. iki pozitif olduğu için sağ tarafa çarpı olarak atarım. X küçüktür on. O zaman x dediğimiz ifademiz ondan küçük, eksi birden büyük. Şimdi şıklarımıza bakalım. A pozitif doğal sayı, sayı olan, evet pozitif doğal sayı dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bunları alabilir. Bu şıkkı eledim. sıfır tam sayısı olan, evet sıfır, eksi bir ile on aralığındadır. Karesi kendisinden büyük olan, karesi kendisinden büyük olan, e mesela eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki eksi sıfır virgül beştir. Bunun karesini aldığımız zaman bir bölü dörttür. E bir bölü dört zaten pozitif bir şey. Karesini almadan önce negatif bir şeydi. Her türlü karesi kendisinden büyük oldu. Karesi kendisinden küçük olan, e sıfır ile bir aralığından herhangi bir şey seçelim. Örneğin bir bölü iki seçelim. bir bölü iki sıfır virgül beştir. Bunun karesini aldığımız zaman bir bölü dört de sıfır virgül yirmi beştir. Bak ne oldu şimdi? Karesi kendisinden küçük olmuş oldu. Karesi kendisinden büyük olan negatif tam sayı. Şimdi bir kere zaten negatif tam sayı alamıyorum. Niye? Beni eksi bir sınırlıyor ki eksi bir de dahil değil. Yani eksi bir dahil olsaydı buna da doğru derdim. Ancak eksi bir dahil değil. Yani alabileceğim negatif tam sayı değerleri örneğin eksi bir bölü iki, eksi bir bölü dört, eksi bir bölü on beş gibi rasyonel ifadeler. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneğiydi. beş numara.
Gel bakalım altıya. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere bölme işlemleri gösterilmektedir. Buna göre A artı B artı C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Vallahi burada iki tane ilkokul bölmesi yapılmış. İlkokulda yaptığımız bölme tarzını göstermiş. E bunlar nasıl yazılır? Birinciyi yazayım ben sana. A eşittir iki B artı üç olarak yazılır. B dediğimiz ifade üç C artı beş olarak yazılır. İnanmıyor musun? on yedi bölü beşe baksana bir. on yedi bölü beş nasıl bulunur? üç kere vardır. on beş çıkarttım iki. Ben az önce ne yaptım? Bu ifade, yani buradaki ifade eşittir dedim. Bu ifade çarpı bu. beş kere üçten on beş artı bu ifade. Yani artı iki. Buradan da on yedi eşittir on yediyi buldum. Bize neyi soruyordu? A, B, C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Vallahi bakalım. Şimdi bir kere A'nın en küçük değeri alabilmesi için B'nin de en küçük değeri alması gerekiyor. O zaman ben öncelikle aşağıdaki denklemime bakıyorum. A, B, C'nin pozitif tam sayılar olduğunu da unutmayacağız. Verebileceğimiz en küçük değer birdir. Örneğin ben C sayısına bir verdiğimde B'yi sekiz buluyorum. O zaman ben şuraya yazayım. A eşittir. Hatta böyle yazmayacağım. Tablo şeklinde yazmak istiyorum silebilirsem. A, B ve C. B'ye bir verdiğimde, daha doğrusu özür dilerim, C'ye bir verdiğimde buradan B sekiz geliyor. A ne geliyor buradan? on dokuz geliyor. Ben bu ifadeyi bir buldum. Peki. Peki, peki, peki. Bir kere zaten A'yı bulabilmek için öncelikle B'nin değerini bulmamız gerekiyor. Yani burada mesela B'ye bir verseydik, verelim bir. A kaç geldi? beş geldi. Şimdi buradaki ifadeye bak. B bir dedik. bir eşittir üç C artı beş. beşi karşıya at. Eksi dört eşittir üç C. C eşittir eksi dört bölü üç geliyor. Ancak bize sorunun başında ne diyordu? A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere. O yüzden bizim bulabileceğimiz en küçük değer A'nın on dokuz, B'nin sekiz, C'nin de bir olduğu değerlerdir. Bu üçünü de topladığımız zaman on dokuz, sekiz daha yirmi yedi, bir daha yirmi sekiz. Doğru cevabımız E seçeneğiydi. Zor bir soru değildi bence. Gel bakalım yedinci soruya. Bir banka müşterilerine birden başlayarak ardışık sayılardan oluşan sıra numarası vermektedir. Yukarıdaki şekilde ise son müşterinin sıra numarası gösterilmiştir. Banka görevlisi sıra numaralarını toplayarak sonucu iki yüz altmış altı bulmuştur. Bu cihaz yirmi bir numaralı sıraya kadar yanlışlıkla altı müşteriye aynı numarayı vermiştir. Buna göre aynı numaraya sahip olan altı müşterinin sıra numarası aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel. Bence güzel bir soru olmuş. Şöyle yapalım. Bize diyor ki bu banka müşterilerine birden başlayarak ardışık sayıları veriyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Örneğin beşe kadar verseydi, şu anlık boş ver yirmi biri, beşe kadar verdiğini düşünelim.
Bunların toplamı ne olurdu bu beşe kadar olan ifadelerin? Toplayalım şunları bir. Yani bir artı iki artı üç artı dört artı beş. Buradan ne gelir? üç, altı, on, on beş. Yani bunların üçünü topladığım zaman on beş geliyor. Yalnız örneğin bize soruda diyor ya altı müşteriye aynı numarayı vermiştir. Biz de örneğin iki müşteriye ya da üç müşteriye aynı numarayı verelim. Yani bir, daha sonra iki verdik, üç verdik ve makine arızalandı. Geri kalan iki kişiye de üç verdi. Daha sonra dört, daha sonra beş verdi. Şimdi birden beşe kadar olan müşterileri yazdım. Ancak makine arızalandığı için üç sayısını birden fazla kez verdi. Yani iki kez verdi fazladan. Toplamda üç kez verdi. O zaman toplayalım. bir, iki daha üç, üç daha altı, üç daha dokuz, üç daha on iki, dört daha on altı, beş daha yirmi bir. Bak bunları topladığımız zaman yirmi bir bulduk. Şimdi ben ne demiştim? Toplamda üç kişiye aynı sayıyı verdim. Aradaki fark kaç oldu? yirmi bir eksi on beşten altı geldi. üç tane müşteriye aynı sayıyı verdiğimde. Ancak bu üç tane müşteriden zaten bir tanesine olması gerekeni verdim. Yani buna verdim üçü. Geri kalan iki tanesi fazlalık. O zaman ben üç eksi bir, iki, yani altıyı ikiye böldüğümde üç rakamını fazladan verdiğimi gördüm. Şimdi yukarıdaki soruya bakalım bu mantıkla. Anlamamış olabilirsin, devam et, anlayacaksın. Sakin ol, bende kal, dikkatin bende kalsın. yirmi bire kadar numara verecektik değil mi? O zaman birden başlayacaktık. bir, iki, üç, dört, beş, böyle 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 böyle. En sonda yirmi bir verecektik. Peki birden yirmi bire kadar olan sayıların çarpımı, daha doğrusu toplamı kaçla bulunur? yirmi bir çarpı yirmi iki bölü iki ile bulunur. Buradan da ne gelir? yirmi ikiyi ikiye böldüm on bir. on tane olsa iki yüz on. Bir tane daha yirmi bir gelir. O zaman iki yüz otuz bir gelmesi gerekiyor. Yani biz kimseye herhangi bir fazlalık numara vermeseydik, yani aynı numarayı fazladan vermeseydik bazı kişilere, bizim bulmamız gereken toplam sayı iki yüz otuz birdi. Fakat bizim bulduğumuz sayı kaç? iki yüz altmış altı. O zaman aşağıda yaptığımız gibi bulduğumuz sayıdan, yani iki yüz altmış altıdan iki yüz otuz biri çıkarttığımız zaman kaç geliyor? otuz beş geliyor değil mi? Çok da güzel yazdım. otuz beş geliyor. Şimdi ben diyorum ki toplamda altı kişiye aynı, aynı numarayı vermiştim. Fakat bu altı kişiden zaten bir tanesine o numarayı vermek zorundaydım. Geri kalan beş kişi benim elimdeki fazlalık. O zaman ben otuz beşi beşe böldüğümde hangi sayıyı fazladan beş kere verdiğimi bulmuş oluyorum. Yani otuz beş bölü beşten cevabımı yedi olarak buluyorum. Gerçekten de güzel soruydu. Bu soruyu yıldızladım. Sen de bu soruyu daha sonrasında tekrar edeceksin.
Gel bakalım sekizinci soruya. Ne diyor bize? En büyük basamağındaki rakamın karesi diğer basamağındaki rakamların çarpımına eşit olan sayılara karemsel sayılar denir. Yani burada bize örnek göstermiş. En büyük basamağımız burada ne? Yüzler basamağımız. Yani en soldaki rakamımız. En soldaki daha doğrusu basamağımız. dördün karesi geri kalan basamaktaki sayılarımızın çarpımına eşit. on altı eşittir iki çarpı sekizden on altı. Okey. Buraya bakalım. En büyük basamağımız en soldaki basamaktı. Yani şöyle yaptığımız zaman altı bizim en büyük basamağımız. altının karesi. Geriye kalan üç çarpı dört çarpı üç eşit mi? üç kere dört on iki. üç ile çarptım otuz altı. Yani otuz altı eşittir otuz altı. Tamam. Bu sayılar birer karemsel sayılarmış. Buna göre sekiz A B C D sayısı bir karemsel sayı olduğuna göre A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Çok güzel. Ben şimdi şöyle söylüyorum bak. Bizim buradaki en büyük basamağımız hangisi? En soldaki basamağımız en büyük basamağımızdı ya, sekizdir. sekizin karesi yani bu da altmış dörttür. Direkt olarak altmış dört yazıyorum. altmış dört eşittir A çarpı B çarpı C çarpı D'dir. Şimdi biz altmış dördü parçalara ayırabilir miyiz? Valla sekiz tane parçaya ayırırız. Daha fazla parça ayıramayız. Yani altmış dört nedir normalde? Şuraya yazacağım. altmış dört eşittir iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere sekiz on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Şuradaki iki tanesini fazla yazdık. altı tane ikinin çarpımı altmış dörttür. Şimdi o zaman A B C D'ye buradaki ikileri paylaştıralım. Bir kere bize farklı rakamlar olduğunu söylüyor mu A B C D'nin? Hayır, söylemiyor. O zaman ben her birine iki verebilirim. iki, iki, iki. Daha doğrusu üç tanesine iki, bir tanesine sekiz veririm. sekiz çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. Yani sekiz çarpı sekizden altmış dördü elde ettim. Şöyle yapabilir miyim? Buraya dört verdim. Ya da şöyle yapalım. iki verdim, iki verdim, dört verdim. Değil mi? Kaç oldu? iki kere iki dört, dört kere dört on altı. Buraya kaç kaldı? dört kaldı. Yani sekize iki vermiştim A B'ye. dörde dört verdim. Tabi bunları bir de toplayacağız. Onun için ben şuraya bir de yazacağım onları. A ve B değerlerini yazacağım. A ve B ilk başta sekize iki geldi. Daha sonrasında dörde dört geldi. Çünkü aynı gelme durumları da olabilir. Onları da kontrol edeceğiz. Şöyle yapalım. iki, dört, dört, iki. Ne geldi buradan? yirmi dört. Yani iki ve dört sayısı geldi. Şöyle yapabilir miyiz? dört, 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 bir oldu mu? dört kere dört on altı. dört ile de çarptım altmış dört. bir oldu. Buradan bire dört geldi. Şöyle yapabilir miyiz? dört, dört, bir, dört yapabilir miyiz? Yapabiliriz. dörde bir geldi. Yalnız tekrar eden durumları, yani birbirini tekrar eden durumları yazmanın bir mantığı yok. Mesela bire dört, bu ikisinin toplamı zaten beştir değil mi? Bunları toplamam gerekiyor yani soruda bizden A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Bunu soruyor.
E o zaman ben bunu da toplarım. Daha sonra bunu da toplarım, bunu da toplarım. Fakat dediğim gibi aynı olan ifadeleri yazmaya gerek yok. sekiz iki daha on mesela. dört dört daha sekiz. iki dört daha altı. bir dört daha beş. dört bir daha beş. Bak bu dört artı biri bir daha yazmanın mantığı yok. O zaman ben bunu siliyorum şimdi. Bir de şöyle bir şey yapabilirim. Bak değil mi? Dikkatli ol. bir çarpı bir çarpı bir çarpı altmış dört yapabilirim değil mi? Bir de bunu yapabilirim. Ya sazan olma olma. altmış dört nasıl yazabilirim? A bizim buradaki sekiz A B C'de dört basamaklı sayımızda rakam olmak zorunda değil mi? Ben bu A yerine altmış dört nasıl yazacağım? Rakam yazmam gerekiyor. O yüzden yazamam. Şimdi A'nın alabileceği rakamları bulduk bence. Daha fazla beşinci rakam bulabilir miyiz? Ona bakıyorum şu anda. Yani sekiz bulduk, dört bulduk, iki bulduk, bir bulduk, başka bir daha dört bulduk. Artık bir daha dörde iki yazabilirim. dörde dört, ikiye sekiz yazabilirim. Toplamları aynı olur. Yani bizim alabileceğimiz bir, iki, üç, dört tane değer olduğu için cevabımız D seçeneği olmak zorundadır. Gel bakalım dokuzuncu soruya. Aşağıda eş büyüklükteki ve farklı renkteki dairelerden oluşan bir örüntü gösterilmiştir. Bu örüntüdeki mor daire sayısı beyaz daire sayısından otuz beş fazla olduğuna göre kullanılan toplam daire sayısı kaçtır? Çok güzel. Şöyle yapalım. Bu örüntüdeki mor daire sayısı beyaz daire sayısından otuz beş fazla. Bu örüntü nerede tekrar ediyor onu bulmaya çalışalım. Vallahi şu an bakıyorum. üç mor, iki beyaz. Buradan kestim. üç mor, iki beyaz. Buradan kestim. üç mor, iki beyaz. Buradan kestim. O zaman üç mor şöyle ve iki beyaz da bir tekrar ediyor. E bize ne diyordu? Mor daire sayısı beyaz daire sayısından otuz beş fazlaymış. Şöyle yapabilir miyiz? üç mor, iki beyaz, yani toplamda beş tane bu yuvarlaktan olduğu zaman bir tane mor fazla oluyor beyazdan. Çünkü beş tane de üç mor, iki beyaz vardı. Bir tane mor beyazdan fazladır. O zaman ben otuz beş tane fazla olmasını istiyorsam mor sayımın, mor yuvarlak sayımın otuz beş ile çarparım bu sayıyı. E, o tarafı çarpınca aynı şekilde burayı da çarparım. E, otuz beş çarpı beşten burası ne gelir? beş tane olsa otuzdan yüz elli olur. yirmi beş daha yüz yetmiş beş. Yani yüz yetmiş beş tane yuvarlak kullanın, kullanılınca otuz beş tane mor daire fazladan geliyormuş. E soru bizden neyi soruyor zaten? Mor daire sayısı beyaz daire sayısından otuz beş fazla olduğuna göre kullanılan toplam daire sayısı. E bulduk onu da yüz yetmiş beşmiş. Gel bakalım onuncu soruya. Bu arada ben bu sekizinci soruya yıldız atmayı unuttum. Bu soruya da yıldız atıyorum. Bence fena soru değildi.